Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda birçok tatlıya, ister baklava ister kadayıf olsun, yapacağınız tatlılar için ideal şerbet yani kıvam nasıl pişirilir, ölçüsü nedir birebir size anlatacağım. 3 bardak toz şeker kullanıyorsak 3 su bardağı da aynı bardakta su kullanacağız. Yani birebir ölçü olacak. Yalnız unutmamamız gereken bir püf nokta ise kesinlikle sıcak su kullanmayacağız. Musluktan aldığımız soğuk su ile şerbetimizi hazırlayacağız. Şimdi bir tencereye toz şekerimi boşaltıyorum. 3 su bardağı toz şeker kullanıyorsam 3 su bardağı da su kullanacağım. Şimdi 3 su bardağı suyu ilave ediyorum. Daha fazla şerbet istiyorsanız 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip 3,5 su bardağı su ilavesi yapabilirsiniz veya ölçüyü değiştirebilirsiniz. 4 su bardağı şeker kullanıyorsanız 4 su bardağı su ile de şerbetinizi hazırlamanız mümkün. Evet, ocağa alacağım. Evet, ara ara karıştırırken şeker de erimeye başladı. Ve şimdi ince dilimlediğim 2 limon bırakıyorum şerbetime. Limon ilave etmemin sebebi şerbetimizin şekerlenmesini engelliyor. Evet, ara ara karıştırıyorum hala kaynamak üzere. Kaynayan şerbetin altını kısıyorum ve orta ateşte, yani kaynayacak bir ısıda bir 10 dakika kaynaması gerekiyor. Evet, 10 dakika kaynayan şerbetimin altını kapatıyorum. Artık istediğiniz şekilde tüketilmeye hazır. Evet, ideal kıvam budur. Evet arkadaşlarım, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.